Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kayseri'nin yöresel lezzeti ve bağlarında, bahçelerinde yetişen grebolusundan bahsedeceğim. Kimine göre grebolu, kimine göre gireboru. Biz alışmışız anneden babadan grebolu demeye. Şimdi size grebolumuzu nasıl topladığımızı anlatmayacağım. Çünkü bizim bağlarımızdan, bahçelerimizden alamadık bu sene. Kayseri'de sonbahar ayında toplanan grebolular market raflarında 5 kiloluk veya 10 kiloluk olarak yerini alır. Bize de satın almak kalır. Bidonlara doldurulan grebolular içine su doldurularak muhafaza edilirler. Gelelim içime nasıl hazırlandığına. Bidondan çıkardığımız grebolularımızı güzelce yıkayalım. Ben birazcık huylu olduğum için birkaç defa yıkama ihtiyacı duyuyorum. Önce sudan geçiriyorum. Sonra tek tek tane tane kopartıp tekrar yıkıyorum. Genellikle annelerimiz çöp kısmıyla sıkıp çöp bölümlerini süzgeçten alırlar. Ama ben mutfakta zaman geçirmeyi sevdiğimden mi bilmem, tek tek koparıp yıkamak hoşuma gidiyor. Hem de hasat zamanı ne kadar dikkat edilirse edilsin, arı gibi böcekler bidonun içinde kalabiliyor. Tek tek temizleyince içim rahat ediyor insanın. Süzgeçte patlamamış tane kalmayana kadar ezerek süzelim. Girebolu böbreklere çok faydalı bir meyve ve biz onu içecek olarak tüketiyoruz. Böbrek taşlarına ve böbrek kumuna karşı oldukça etkilidir. Antioksidan özelliği bulunmaktadır. Yüksek tansiyon gibi sağlık sorunlarında olumlu etkileri vardır. Kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini de azaltır. Kötü kolesterolü düşürür. Sakinleştirici etkileri sayesinde sinir, stres ve uykusuzluğa iyi gelir. İdrar söktürmede birebirdir. Ödem ve ödeme bağlı şişkinliklerin geçmesinde büyük önem taşır. Bağırsağa destek vererek kabızlık sorununu ortadan kaldırır. Antioksidan özellikler gösterdiğinden kan dolaşımının sağlıklı devam etmesini sağlıyor. Bu etki uzun vadede damarlarda plaka oluşumunu önlediğinden yüksek tansiyon gibi sağlık sorunlarında olumlu etkileri oluyor. Güçlü antioksidan özellikleri sayesinde birçok kanser türüne karşı koruyucu bir etkisi olduğu, var olan hastalıklı hücrelerin de büyüyüp yayılmasını elinden geldiğince engellediği biliniyor. Antioksidan etkilerini cilt sağlığı üzerinde de gördüğümüz girebolu yaşlanma karşıtı da bir etki oluşturuyor.
Cildin temizlenmesine destek olduğundan sivilce, siyah nokta gibi sıkça yaşanan cilt problemlerinde daha hızlı geçmesine de yardımcı oluyor. Regl döneminde kadınların yaşadığı ağrıların daha az hissedilmesini sağlıyor. Arkadaşlar, Girebolu'yu hazırlamak gerçekten birazcık zahmetli olabilir. Ancak tadına baktıktan sonra buna değdiğini anlayacaksınız. Ben sıkma işlemine devam ederken size birazcık daha girebolu hakkında bilgi vermek istiyorum. Halk arasında giraburu, frenk üzümü gibi isimlerle de anılıyor. Botanik dünyasında Viburnum opulus ismiyle bilinen giraburu bitkisi kırmızı, top top, salkım şeklinde meyveleriyle dikkat çeken bir bitki. Acımsı buruk bir tadı olan giraburu genel olarak suyu hazırlanarak tüketiliyor ve faydalarından da bu şekilde yararlanılıyor. Eşimin halası sıkarak tüketmeyi değil, tane tane, tıpkı üzüm yer gibi tane tane tüketerek yemeyi çok seviyor. Yani şöyle söyleyeyim, bir tek halası değil eşimin, çoğu kişi bu şekilde tüketiyor. Ancak çok ekşi olduğu için biz tüketemiyoruz bu şekilde. Suyunu sıkıyoruz ve biliyoruz şeker zararlı ama şeker katarak içerisine, içeceğin içerisine şeker katarak, karıştırarak tüketiyoruz. Devam edelim girebolu hakkında bilgi vermeye. Yetiştirilirken bolca sulamaya ihtiyaç duyan girebolu bitkisi Kayseri ve çevresi başta olmak üzere neredeyse tüm İç Anadolu bölgesinde yetiştirilebiliyor. Ülkemizin farklı bölgelerinde de kendisine rastlamak mümkün oluyor. Son yıllarda popülerleşmeye başlaması nedeniyle daha çok yetiştirilmeye başlanan girebolu bitkisinin farklı şekillerde yurt dışına, özellikle de Amerika'ya ihraç edildiği de söyleniliyor. Peki gilaburu bitkisinin bu denli popüler hale getiren nedir sizce? Tabii ki faydaları. O kadar önemli faydaları var ki. Faydaları saymakla bitmiyor. Ben kısaca değindim. Dilerseniz Google'dan araştırarak tekrar bakabilirsiniz. Biliyorum, farkındayım, çok şeker atmışım. 1 kiloluk kavanozun yarısı kadar şeker attım. Ama sıktığım girebolum da çoktu. Dilerseniz siz daha az atabilirsiniz. Böyle acımtırak bir tadı oluyor ama çok güzel oluyor. Ben çocuklarıma biraz fazla şekerli veriyor olabilirim. Çünkü onlar tatlı seviyorlar. Aksi takdirde içmeyi reddediyorlar. Faydasını göz önünde bulundurunca şekerinin birazcık fazla olması pek de önemli değil gibi geliyor bana. Umarım siz de benimle aynı fikirdesinizdir.
Şekerin erimesi için öncelikle üzerine kaynar su ilave ediyorum. Eridikten sonra üzerine soğuk su ilave edip tekrar Girebolunun üzerine onu döküyorum. Hemen ilk etapta tüketmiyoruz. Dolaba koyuyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Çünkü ilk etapta çok hoşumuza gidemeyebilir tadı. Dolapta soğuduktan sonra buz gibi olunca o kadar lezzetli oluyor ki çocuklara meyve suyundan daha iyi bir içecek olduğunu düşünüyorum. Çünkü nasıl yapıldığını görüyorum, doğal olduğunu görüyorum. Meyve suyunun içerisinde ne olduğunu bilmiyoruz. Çocuğuma ne içirdiğimi görmek istiyorum. Sürekli tüketebileceğiniz bir içecek. Ancak her şeyde olduğu gibi azı karar, çoğu zarar. Sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Siz beğenin ki biz de Erciyes'in eteklerinden yeni lezzet sırları anlatmaya devam edelim. Hoşça kalın.